Beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz.
Has.
Adını olmayan çözüyoruz.
Red Ball. Hani böyle Red Ball 4 oynuyoruz tabii ki.
Hemen yapışma la.
Al, tamam.
Bildirimlerimizi silelim hacı abi. Yok bildirim. Çok güzel.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Ben de zorlama yok arkadaşlar. İsteyen olsun isteyen olmaz.
Evet.
Bizde zorlama yok.
Siz de video çekerseniz iyi olur.
Öp öp öp.
Siz de video çekerseniz iyi olur.
O zaman arkadaşlar bu açılsın, ben geri geleyim. Arkadaşlar o bizim Red Ball'umuzda bir sıkıntı çıktı.
Evet, anlamadık biz de.
Evet.
Biz bunu oynayacağız o yüzden. Çocuk oynuyor.
Hayır, bunda olmaz.
Yok, parlak izi işte bunda.
Evet arkadaşlar, sorunumuzu çözdük.
Evet, bundaki sorunumuzu çözebildik.
Aga ben bunu anlayamadım ama.
Böyle bu oyun nasılmış?
Enerjiyi böyle peraya çeviriyoruz. Müthiş bir oyun. Enerjiyi peraya çeviriyoruz.
Böyle oyun mu olmuş? Ama olmuş. Merhaba.
Hı hı.
Nereye?
Hı hı.
Elektrik paraya dönüşüyor. Nasıl bir oyun bu? Ama olmuş.
Fatal error. Ay bir tane rüzgar türbini yapalım.
Bling bling bling.
Biliyorum ki ben buraya acaba.
Bas.
Sal bir lan. Vallahi şaplayayım işte.
Para alıyorum.
Pera mı alıyorsun? Hediye.
Hediye. Bakalım karakter çıkacak mı? Man çıktı.
Oha, hayvan gibi man çıktı ama.
Küfür yok bizde.
Ben küfür mü ettim?
Ha evet, küfür değil o. Bum.
Ofise pera mera en iyisi yetmiyor. 1000 lira istiyor.
Oh, yok artık. Yok artık ya.
Aga 1000 lirayı ben yapana kadar ölürüm lan.
Aynen, yaşlanıp ölürüz.
Ben yanlış yere tıklayıp duruyorum şuraya.
He.
Oh yapıştır.
Yapıştır. Yapıştır parayı. Her şeyi yapıştır, makineye yapıştır.
Oh yapıştır. Hop yapıştır. Kopyala yapıştır yapıyoruz. Oh yapıştır.
Puh.
Hop yapıştır.
Yapıştır. Neden ya?
Allah bilir kaç bin kaç bin liramız olacak.
200 bin liramız olur vallahi.
Aslında arkadaşlar durun la, ben auto clicker açıp Ben auto clicker açıp geliyorum. Niye auto clicker? Bu hayvan gibi oynanır. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, auto clicker'ımızı açtık.
Oo. Ne oluyor?
Oo!
Çıldırdı oyun. Çıldırdı oyun. Oyun çıldırdı. Oyun çıldırdı.
Oyun çöktü.
Ay, aynen öyle. Oyun çöktü. Oyun çıldırdı resmen. Ahtapot. Ne işin var senin burada? Ahtapot. Ahtapot senin burada ne işin var? Ahtapot kraken. Ahtapot. Ahtapot.
Artık.
Evet. Orada ne işi var ama? Para, money.
Para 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 para.
Para, para, para. Elektriği paraya çeviriyoruz. Ne böyle oyun mu olmuş ya? Ama varmış. Ama olmuş.
Evet, o ne türlü oyunu bu.
Aha, neden diyorsun Hacı abi siz? Hacı abi neden diyorsunuz siz?
Oğlum şöyle yanlışa tıklayıp durunca insan sinirleri bozuluyor ya.
Bas.
Sabahtan beri aynı şeyleri 1 liraya yapıyorum.
Ay, 1 lira mı?
Çok kaliteliyim. Ben ofis yapmak istiyorum da bana ofis yaptırın, ofis.
Al, koy. Abone olursanız ofis yaptırabilirsiniz.
Oha nesi?
Dragon nesi var sende?
Facebook. Durun arkadaşlar.
Dragon falan var ya.
Evet arkadaşlar, beleş pera aldım.
O ne ya?
<laughs> Dragonoid var burada, Ehtapot var.
Her taraf
Oha.
yok artık. Biz bunu yapamayız.
Oğlum yanlışa tıklayıp durmaktan öldüm lan. Arkadaşlar ne kadar çok rüzgar gülü o kadar çok kar. <laughs>
Para. Piri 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 para makinesi.
Pira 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 para para pira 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 pira.
Oh mis gibi yere para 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 para.
Tamam, hep sürekli bakıp basıp durmalı.
O ne? O para mı üretiyor?
Sen basacağın auto clicker açayım daha iyi yani.
Aa, olur. Olur.
Soğut Nest canavarı var. Burada Uni bu canavarı var.
Bu ne bu canavarda?
Dragon var.
Oyun fotoğrafı oyun çöplük vermişti.
Bling.
O yüzden şunları şöyle bir daha yükseltelim.
Dur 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 dur.
Ben bir daha auto clicker'la oynamam da bu oyunu. Niye oyun fatal error veriyor?
Aynen oyun çekiyor.
Aha Türkçe.
Türkiye. Oyunu Türkiye çevirdi.
Oha. Oğlum hayvan gibi bölge var. Bunların hepsini enerji santrali mi kuracağız?
Küfür yok bizde.
Ne dedim ki ben de yani. Bir oha dedim. Pera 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 pera.
Onlar küfür ediyor.
Pera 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 pera.
1000 tane para var, 1000 tane para.
Pera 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 pera.
Hala dil çıkartmış duruyor orada.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Money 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 money. O neymiş? Sen nesin hacı? Sen nesin?
İşte bu.
Sen nesin hacı?
Beleş peracı o.
O direkt para mı? Ahtapot'u.
Aga oyunun sesi benim sesimden çok çıkıyor, uyuz oldum.
Aha ahtapot buraya geliyor.
Ahtapot buraya gelirse ne olacak acaba? Alıp yiyecek mi bizim santralleri?
<laughs> Ahtapot bize doğru yaklaşıyor yani.
Aha büyük nest canavarına gidiyor. Ye bunu dostum, bu kötü. Lanet olsun, yemedi.
Ahtapot bize doğru geliyor gibi. <laughs> Bizim adamıza geliyor gibi. Kollar gözüküyor. Bak şimdi. Ahtapotun kolları çıkar bak. Ahtapot. Ahtapot bizim adamıza geliyor gibi.
Yani oğlum bana bak, bizim adamıza gelsen seni şaplak derim.
Şop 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 şop. Şap şap şop şop. Şap şap.
Aha güneş paneli 2.5K. What the
Yani K. Kar. 2,5, 2,5 K.
Çok güzel pera geldi arkadaşlar.
2,5 K. 2,5 Po. 2,5 K. 2,5 K.
Şş, sessiz ol bakayım. Easy boy, easy boy, easy boy, easy boy.
Ne? Boş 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 boş. Abi boş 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 abi boş boş hadi boş.
Heh.
Evet evet evet.
Abi videoyu durdurmuşum, uyuz oldum. Oh böyle dokununca da inşa ediyor biliyormuşuz işte bu. Şuralara hep böyle bu taraf bak.
Bak bak. Bak.
Hepsini inşa ettim işte bu. Şu ses ol. Easy boy, milyonlarca peramız oldu.
Hayır ben gidip satranç oynayacağım.
Bakayım.
Satranç oynayacağım. Çünkü de Ofis'in tarafında satranç var.
Tamam, çok tatlısın sen.
Hadi bak. Oo, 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 oo.
Böyle yavaş yavaş.
Video çekiyorum.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bye bye.